Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Eşref Rüya'nın önde olduğunu görüyoruz. Bakalım reytinglerde durumlar nasıl? Kuruluş Orhan reytingleri görüldüğü gibi dizi 4.95 total 4.31 AB, ABC1'de ise 5.02 oran elde etmiş. Dizi açısından yeni sezonla, yeni ismiyle, yeni kadroyla iyi bir başlangıç olduğunu söyleyebiliriz. Geçtiğimiz sezonda da zirvede aldığı günler de olmuştu ama şu anda zirveye biraz uzak başladı. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Sahipsizler ise total grubunda oranlarını korumaya devam ediyor. 5.48, 2.01 ve 3.71 oran elde ettiğini görüyoruz. Total grubu haricinde reytinglerinde düşüş var. Dizi totalde izleyicisini oluşturmuş durumda. 5.40 bantları şu anda sabit gibi görünüyor. Önümüzdeki günlerde muhtemelen 6 bantlı oranlarda görürüz gibi izleyicisini korumaya devam ediyor. Eşref Rüya ise tekrardan tüm gruplarda zirvede 9.06, 7.17 ve ABC1'de 9.61 oran elde ettiğini görüyoruz. Önceki haftaya göre tüm gruplarda artış yaşamış. Geçtiğimiz hafta maç dolayısıyla düşüşler görmüştük. İkinci sırada yer almıştı. Şu anda açık ara farkla zirvede olduğunu görüyoruz. Bakalım haftaya diziden nasıl oranlar göreceğiz. Ben Leman tekrar reytinglerde görüldüğü gibi cumartesi günleri ortalama oranlara elde ediyor. Şu anda ortalama derken sınırda oran olduğunu söyleyebiliriz. Tekrar reytingleri biraz umut verici dizi açısından, bakalım cumartesi gününe yansıması nasıl olacak. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.